Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün neden bahsedeceğiz? Bugün kara bakımından bahsedeceğiz. Bugün değişik bir kamera açısıyla çekiyorum. Çünkü buradan çok ciddi bir şekilde güneş geliyor. En rahat görüş açısı bu olduğunu düşünüyorum. Umarım güzel de çıkıyordur. Bugün kara bakımından bahsedeceğiz. Yaklaşık bir hafta önce teknemizi karaya aldık. Sezonluk bakımını yapmak için. Yaklaşık olarak bir üç buçuk gün falan sürdü. Bayağı bir yorulduk. Sağlam da bir bakım yaptık. Her sene yaptığımız rutin bakımlardan bir tanesiydi. Bununla ilgili ufak tefek bilgiler vereceğim. Bununla kullandığım malzemelerle ilgili, nasıl kullandığımla ilgili sorular geliyor. Hem bunlara ışık olsun adına bu videoyu çekiyorum, hem de ufak tefek bilgiler vereceğim. Şimdi kısaca notlarımı aldım, onlarla başlayayım. İlk önce kullandığım yağ. Ben Motul yağ kullanıyorum. Burada aslında e, yağın markasından çok esvapı önemli. Yani ben on kırk yağ kullanıyorum. Ama yani bu on kırk yağın bir takım özellikleri var. Teknik speğinde yazan özelliklerle sizin motorunuzun bakım kitapçığında yazan özelliklerin birbiriyle örtüşmesi gerekiyor. Yani bir kere marin yağ kullanacaksınız. Yani normal on kırk yağla marin yağ arasında ne fark var? Daha önce de anlatmıştım ama bir tanesinin köpüklenme oranı daha az ve tuzlu suya daha dayanıklı bir yağ. Yani marin özellikleri, yani deniz ve tuzlu suya daha dayanıklı bir yağ. Şimdi bu zaten teknik speklerin üstünde yazıyor. Bu bizim motora bizim motora has olarak on otuz ve on kırk arasında bir yağ, ikisini de kullanabilirsiniz diyor. Ben on otuz yağ kullanıyorum, şey on kırk yağ kullanıyorum. Ama dediğim gibi teknik spekler e, tamamen sizin motorunuzun kitapçığındaki teknik spekleri karşılaması gerekiyor. Bu önemli. Yağ filtresine gelelim. Bu, bu arada iki buçuk litre civarında yağ alıyor. Yani üç tane tek almanız gerekiyor. Yağ filtresine gelelim. Ben Quicksilver marka kullanıyorum. Ben tekneyi aldığımda da bir sene, iki senelik tekne olmasına rağmen üstüne de yine Quicksilver e, çıkmıştı. Benim şu özellik var benim kullandığım yağ filtresinde. Şimdi burada normal e, kırk, elli, altmışlarda kısa filtre çıkar. İçinde kısa, hatta böyle içine doğru gömüktür böyle. Yağ filtre anahtarı olmadan çıkartmak zordur. Ben onu bunların bir model üstündeki olan biraz daha yüksek bir videoda da göreceksiniz. Yüksek bir e, yağ filtresiyle değiştirdim. Niçin bunu yaptım? Bir kere zaten motorun yerinde olması gereken sanki ben bana oymuş gibi geldi. Hem de e, yağ filtresinin e, filtreleme haznesi daha büyük. Böylelikle daha sağlıklı e, filtrasyon yapacağını düşündüğüm için bununla değiştirdim. Aralarında da zaten çok fazla bir e, fiyat farkı yok.
Şanzıman yağına gelelim. Şanzıman yağı bu teknede önemli noktalardan bir tanesi. Teknik spec'inde şunu yazıyor. Diyor ki ilk önce diyor ya orijinal yağını bul. İkinci olarak G L beş onaylı olması gerekiyor diyor. Şimdi bu konu çok önemli aslında. G L dört ve G L beş onayı ya, ya ikisine de uyan bir yağ bulacaksınız veya G L beş yağ kullanacaksınız. Ee, G L dört sadece G L dört onayı olan yağ kullanacaksınız diye yazıyorsa ve siz G L beş onayı olan e, aynı numarada seksen doksanlı bir yağ koyarsanız e, kuyruğunuz aşınacaktır bir müddet sonra. Şimdi bu önemli olduğu için söylüyorum. Üçüncü sırada da seksen doksan diye bir ibare koymuş. Yani siz seksen doksan bir şanzıman yağı bulacaksınız. Bu marin olacak. Marin ne demek? İçine su girdiği zaman özelliğini bir müddet koruyan yağ. Tekrar altını çizerek söylüyorum. seksen doksan kullanacaksınız ve G L beş onaylı olacak. Benim kullandığım Liqui Moly'nin seksen doksan, ondan sonra şey G L dört G L beş onaylı olan full bir yağ. Güzel, kaliteli bir yağını kullanıyorum. Bu konu önemli. Niçin önemli? Çoğu videoda da görüyorum, şeyde de görüyorum. Yani üstünde marka ve modeli olmayan böyle bir beş litrelik, üç litrelik bidonlarla yağlar geliyor ve kuyruktan basılıyor. Şimdi servisinize çok güveniyorsunuz. Bununla ilgili hiçbir sıkıntınız yok. Ama ilk defa karşılaştığınız bir servisi yapacaksınız. Ben sizin yerinizde olsam yağ görmek isterim. Yani yağ bir litrelik kutusunu zaten bu e, yaklaşık olarak altı yüz mililitre alıyor. bir litrelik yağ kendi önünüzde açıp oradan doldurduğunuzu ben olsam görmek isterim. Aksi halde yani şöyle söyleyeyim. Suzuki, e, Yamaha, Tohatsu bunların kuyruk yağları birbirinden farklı. Yani bu teknik speklerinde de yazıyor. Yani bir bidonu hepsiyle dolaştırıp kullanan var mı bilmiyorum. Eğer böyle bir konu varsa tehlikeli. Yani bunu bundan kendinizi korumak için bence o yağı mutlaka görün diyorum. Şanzıman, şanzıman yağını koyarken üst ve alt e, tapalar vardı. Bu tapaların contalarını e, ben Clean Grip conta kullanıyorum. Bunları değiştirirseniz çok iyi olur. Yani her seferinde değiştirmekte fayda var. Çok bir lira iki lira e, bir maliyetleri var. Tabii orijinal olarak servisten de alabilirsiniz. Bunlar biraz daha pahalı ama e, mutlaka o contaları ya orijinaliyle ya da böyle sağlam bildiğiniz bir e, ürünle değiştirin mutlaka. Şimdi bunu da geçtik. Buji. Bu teknenin belki de en pahalı malzemesi buji. E, N G K iridium buji, titanyum iridium e, arasında bir buji kullanıyor. Ve e, teknik spende, kitapçığında belki de marka belirtilen tek ürün. N G K'nın bir ürünü tek yazmış ve onu bulup almanız gerekiyor. Bulması biraz zor. Bazen oluyor piyasada, bazen olmuyor. Bir de pahalı. Yani şu anda herhalde tanesi bin beş yüz lira civarındadır. E, bu da bu motor için çok önemli. iki yüz saatte bir değiştirmeniz gerekiyor. E, mutlaka bunu e, Bakın yani iki yüz saati dolduğu zaman değiştirin. Yanınızda yedekte bulundurmanızı tavsiye ederim. Zaten eğer uzun süre motorunuzu kullanmayı düşünüyorsanız mutlaka bu malzemelerden bir takımda yedekte bulunmanızı tavsiye ederim. Impeller. Şimdi ben Impeller'ı bu sefer set halinde aldım. Yani altındaki keçelerle, contalarla birlikte aldım. Eğer böyle tekneniz yüz yüz elli saatte civarındaysa veya daha aşağı saatteyse sadece impeller lastiğini de alabilirsiniz. Sadece impeller lastiği de değiştirmeniz faydalı. Ee, ama tabii bunu kimisi her yüz saatte bir, kimisi her iki yüz saatte bir değiştirmesi gerektiğini söylüyor. Kitapçığında da yani iki yüz saatte bir yanlış hatırlamıyorsam değiştirmesi gerekiyor ama her yüz saatte bir de kontrol edin diyor. E şimdi onu kontrol için kuyruğu açtığınız zaman yani impeller lastiğini de değiştirebilirsiniz. Hiçbir, ama eğer sezon içerisinde su atma ile ilgili bir sıkıntı yaşadıysanız, bir işte bir pislik geldi, bir şey oldu, bilmem ne oldu, bir anormallik yaşadıysanız kafanızın rahat etmesi adına değiştirmenizi tavsiye ederim. Ama onun dışında her şeyden eminseniz, ben ilk Impeller'ı iki yüz saatte değiştirdim. Yani yüz saatte değiştirmedim. Gayet de çıkan Impeller'ı da hala saklıyorum. Yani şu ana kadar bu motordan çıkan Impeller'ların hiçbirini atmadım. Hepsi sağlam çıkıyor ama tabii bu deniz olduğu için insanın içi rahat etmesi adına onu değiştiriyorsunuz. Bu önemli. Eğer iki yüz saat ve yukarısında bir değişim olacaksa alt keçeleri e, sudan kireç e, kaplıyor ve deforme oluyor. Bu metal ve üst alt keçeleri olan gruptan bahsediyorum. Üçlü bir keçe. Onu da alıp değiştirmenizi tavsiye ederim. Ben bu bakımda Allah'tan onu almışım. Ondan sonra onu da e, değiştirdim. Çünkü deforme olmuştu. Bu, bu konu önemli. Yani impeller konusu önemli. Aynı zamanda eğer şanzıman yağını değiştirdiğiniz zaman, şanzıman yağının içerisinde su girdiğini gördüğünüz zaman değişmesi gereken contalar var. Bu conta da arka kuyrukta iki tane var. Yani pervanenin arkasında iki tane var. Genellikle onlardan su alıyor. Bir de tabii e, şaft milinin içinde de var ama ondan çok aldığına şu ana kadar denk gelmedim. Ama pervanenin arkasındaki iki tane e, contayı mutlaka yedek olarak elinizde bulundurmanızı tavsiye ederim. Bundan sonra tutyalar geliyor. Şimdi tutyalardan trimin altında olan, yani trim pistonun altında olan bir tane yuvarlak. Trim e, pistonun bağlı bulunduğu o döküm parçanın iki yanında olan iki tane kare. Bu üçü bir kere her sezon mutlaka ömrünü tamamlıyor. Bu üçünü değiştirmeniz gerekiyor. E, üçünü değiştirmeniz gerekiyor. Onun dışındaki tutyalarda, blok tutyaları da çok önemlidir. Blok tutyalarına bakın. Yani bir sezon, belki bir sezonu geçebilir de değiştirmesi. Blok tutyaların değişmesi kolay. Yani deniz üstünde de değiştirebilirsiniz. Eğer sık sık eliniz takım tutuyorsa yani oraya bakıp da bir buçuk yıl sonra da değiştirebilirsiniz. O tamamen size kalmış.
Geri kalan tutyalar gözle görülüyor zaten. Bakıp değiştirebilirsiniz. Tutya konusu önemli. Eğer e, şeyinizde, triminizde sıkıntı yaşamak istemiyorsanız mutlaka ve mutlaka tutyaları değiştirin. Pervaneye. Şimdi her bakımda pervaneyi sökmeniz lazım. Sökeceksiniz. İçine e, misina sarıldı mı, bir şey geldi mi, gelmedi mi? Onların temiz, o misina kesici vardır. Hemen pervanenin arka tarafında. Onu söküp güzelce temizlemeniz lazım ve oranın tekrar greslenmesi ve kapatılması lazım. Bunu sökerken orada bir pim vardır. Onu e, emniyet pimi. Onu e, mutlaka geri takmayı unutmayın. Yoksa pervanenizi bulamazsınız denizde bir daha. Gresler, gresleme noktaları kitapçıklarda açık ve net olarak belli. Bunları mutlaka ve mutlaka onlara bakarak greslemeniz lazım. En sık greslenecek noktalar bir kere dümen temizlenerek mutlaka greslenmeli. Bir de e, dümenin kontrol ettiği sağ sol, yani dümen e, şaftı mı deniyor artık, onun dümen kolonu mu deniyor. Oraya gelen bir e, şey var. Biraz arkaya doğru eğilmeniz gerekiyor onu e, greslemek için. Onu da mutlaka gresleyin. Aslında dümenin sağ sol dönerken zorlanmasını en çok o dümen kolonundaki e, şey yapıyor. Gresleme noktası yapıyor. Zehirli boya ve astarımız. Ben International kullanıyorum. Astar olarak Primacon, e, zehirli olarak da Micron üç yüz kullanıyorum. Hepsinden de birer kutu, iki buçuk litrelik oluyor galiba. Birer kutu aldığın zaman zaten astar fazla fazla yetiyor. Zehirli boya da tam manasıyla yetiyor. Yani eğer e, zehirli boya kalıyorsa uygulamada bir sıkıntı var demektir. Normalde zehirli boya, bu tekne için konuşuyorum, iki buçuk litre tamamen bitmeli. Ben ne yapıyorum? Kuru zımpara yaptırdım. Kuru zımparadan sonra bir kat astar attırdım. Sonra da iki kat zehirli attırdım. Ve e, yanlara da, yani teknenin güneş gören yerleri, suyun üstünde kalan yerleri, kıç taraftaki aynanın etrafına da e, bolca e, üçüncü katı geçtim. Bunu yaptığın zaman ne oluyor? En çok oralarda çünkü soyulmalar oluyor. E, zehirlinizin ömrünü uzatmış oluyorsunuz. Bununla ilgili banttır şeydir. Onu zaten videoda ayrıntılı bir şekilde e, gösterdim. Benzin filtresi değişimi. Teknede iki tane benzin filtresi var. Olmalı yani. Bir tanesi motorun içerisinde zaten orijinalinde geliyor. Bir tanesi de haricen kabin içerisinde takıyorsunuz. Bunu da mutlaka e, değiştirin. Yani e, özellikle şunu söyleyeyim size. Eğer bidonla benzin alıyorsanız mutlaka ve mutlaka altı ayda bir ben sizin yerinizde olsam şeyi değiştirirdim. Kabin içerisindeki e, filtreyi değiştirirdim. Zaten çok da pahalı bir şeyler değil. Yani üç yüz beş yüz lira civarında bir filtre. Ama en kötü ihtimalle senede bir mutlaka filtrenizi değiştirmeniz lazım. Dediğim gibi benzin kalitenizden emin değilseniz altı ayda bir değiştirin. Bu motorlara su gittiği zaman enjektörlerinizde ciddi problemler yaşarsınız. Artık bunu da e, bir üç yüz beş yüz litrelik filtreden kaçarak yaşamanın da hiçbir anlamı yok.
Kayış. Bunun tepesinde bir kayış var. Ee, artık alternatör kayışı mı diyeyim, artık ne kayışı diyorsanız zaten bir tane kayış var. O kayışı her açtığınız zaman üstünde bir kapak vardır. Tek cıvatalıdır zaten. O cıvatayla birlikte söktüğünüz zaman o kayışın böyle dişlerine bakın, esnemesine bakın. Anormal bir durum gördüğünüz zaman onu değiştirmeniz lazım ve bu kayıştan yedek tutmanız lazım. Tabii bunu değiştirmek biraz zahmetli. Yani eliniz takım tutacak ve bu konuda birazcık e, bilgili olmanız gerekiyor. Bununla birlikte e, sente ayarı, yani sübap ayarı da önemli. Sübap ayarı konusunu da dediğim gibi hani çok daha önce bu işlere girmediyseniz tek başınıza pek yapmanızı tavsiye etmem. Önemli konular bunlar. Ben yani daha önceki e, videomda bunu anlattım. Sente açıklıklarını da, e, sübap açıklıklarını da anlattım. Yapılırken de gösterdim. E, yani dediğim gibi eğer birazcık eliniz takım tutuyorsa ve bu konuda daha önce bilgi, bilgi ve beceriniz varsa yapabilirsiniz. Onun dışında e, oynamanızı pek tavsiye etmem. Servisler de zaten kimi servis diyor ki her yüz saatte bir yapı, yapılması lazım. Kimi iki yüz saatte bir yapıl, kimi hiç gerek yok diyor. Bunlar bozmaz diyor. Tamamen böyle bir değişik bir bilgi durumu var ama ya biz sökebildiğimiz için, arkadaşımla beraber sökebildiğimiz için bakıyoruz ve kontrol ediyoruz. Buna göre e, siz de şey yapabilirsiniz. Bu konuyu nereden anlayabilirsiniz? Bujilerinizi sökersiniz. Eğer dengesiz bir kararma. Üçü de kararıyorsa, aynı oranda kararıyorsa ondan bahsetmiyorum. Dengesiz kararmadan bahsediyorum. Bunlar varsa ve motorda özellikle sallantılı çalışma veya e, siz böyle rolantide bıraktığınız zaman böyle düzensiz çalışma varsa bu e, sübap ayarına delalet olabilir. İlk bakacağınız noktalardan bir tanesi o aslında. Motor yıkama. Şimdi motoru biz nasıl yıkıyoruz? Motoru ilk önce yani kulakçıklarından takarak yıkamadan veya kendi üstündeki yıkamadan bahsetmiyorum. Ben her sezon işte blok tutyalarını söküyorum. Termostatı söküyorum. Zaten termostatı temizlemeniz lazım. Oradan su basarak arka kuyruk tarafından rahat rahat suyun çıkmasını sağlıyorum. Yani bir durulama e, yapıyorum. Bunu yaparken içine bir takım deterjanlar koyanlar da var. Ben de koymayı düşündüm ama balıkçı barınağı gibi yerlerde bunu yapmak biraz zor. Tas bulacaksınız, şey yapacaksınız. Biraz zor ama e, bu da faydası oluyor. Bunu yaptığınız zaman zaten çıkan kireçleri gözle bile görebiliyorsunuz. Böyle yaprak yaprak dökülen kireçler çıkıyor. Bunları temizlediğiniz zaman en azından bir dahaki bakıma kadar sizi e, götürüyor.
Kayışımızı da kontrol ettik. Bunları da yaptık. Aslında motorumuzun ve teknemizle ilgili genel bakımlar bu. İşte pasta cilası olabilir. Malzemeleri ben Karaköy'den alıyorum. Pasta cilayı da Karaköy'den aldım. Bir üstü bir makina. Bunlar e, yani makineniz varsa petleri almak gerekiyor. Yoksa üstü ve güzel bezlerle de kendiniz de e, pasta cilayı yapabilirsiniz. Bundan sonra da işte için şimdi e, bir iki hafta sonra tikleri temizleyeceğim. Ondan sonra onun dışında da kromları parlatıyoruz. Kromları kromları parlatırken ben e, neydi o şeyin markası? Akba Kimya'ydı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam buraya ve bu, buraya e, koyarım. Onu kullandım. Yani güzel parlattı da ya böyle fiberde falan e, döküldüğü zaman e, böyle eğer çabuk temizlemezseniz, özellikle güneş görürse orada bir leke yapabiliyor. Onu da çıkartması zor oluyor. O yüzden tavsiyem, onu kullanacaksanız eğer böyle fibere falan döküldüyse güzelce bir silin ki kurumasın, leke de yapmasın. Onun dışında da elektrik sistemi, elektrik sistemiyle ilgili bir takım iyileştirmeler yaptık. Bu safterin kıç tarafındaki o boğatın, dip taraftaki boğatı artık sıkıldık oraya girip çıkmaktan. Ee, bu tarafa, yakın tarafa doğru aldık ve aynı zamanda da onu böyle su geçirmez, nem geçirmez bir, bir muhafaza altına aldık. Ee, bunu niçin yaptık? Bu rutubetlenmeye başladığı zaman en e, çabuk anlayacağınız şeyler ledlerde böyle kırpmalar, göz kırpmalar, şeyler, yani nötr, nötr kaçağı diyorlar san, sanırsam ona. O olduğu zaman en çabuk şeylerde bas, e, fark ediyorsunuz. Ledler böyle e, göz kırpmaya başlıyor. Yani bazıları hiç yanmıyor. Bunları ortadan kaldırmak için bunu yaptık. Bir içerideki e, şu dümenin arka tarafındaki elektrik tesisatında da yine aynı şekilde bir sigorta kutuları montaj edeceğim ama ne zaman vaktim olur, nasıl vaktim olur onu çok bilemiyorum. Bayağı vakit alan işler. Bu videoyu e, bakımdan sonraki e, video olarak e, size şey yapacağım. Eğer maliyetler konusuna ilgili bilgi isterseniz yine tabii ister şeyde e, yorumlarda belirtirsiniz. İsterseniz hani bir video isterseniz onu da yayınlarım ama geçen seneki videoda da geçen senenin fiyatlarıyla tabii tek tek hepsini e, izah ettim. Yani dediğim gibi yine merak ettiğiniz bir şey olursa e, yazarsınız. Ben de e, size bilgim dahilinde e, cevap vermeye çalışırım. Herkese iyi akşamlar dilerim.